Arya ne, Arya ne yapıyorsun?
Tatile gideceğiz. Tatile gideceğim. Hazırlanıyorum.
Tatile mi gidiyorsun?
Hı hı.
Kimle gidiyorsun?
Babamla sen ne diyor musunuz arkadaşlar sizler? Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz?
Ne oldu?
Arkadaşlar bakın bunun parçasına.
Kırdın mı?
Hı hı.
Nerede kırdın?
Bir tane bir tane masa vardı ya, biz de şey almıştık ya oyuncak.
Evet.
O tanıdım, ben onu tanıdım.
Aa, anladım Arya. Nereye gidiyoruz tatile?
Şey denize gideceğiz, atlıyordu ya, ben atlıyordum denize.
Ha, denize atlayacaksın.
Onu... Hı hı. Denize atlayacağım ama ben de. Anne sen bunu unutmuşsun burada.
Tamam, onu da atarım.
Çünkü bu da şöyle bak, onun şeyi böyle ama pembeyi çok gözüküyorum. Ama bunu at.
Peki onu atarım o zaman.
Atma anne, bu çok güzelmiş.
Çok mu güzelmiş? Tamam o zaman öyle yaparız.
Şimdi bu
Çantanı ayarladın mı peki?
ayarladım. Bunu koymamışım çantama.
Onu da mı koyacaksın?
Ama hepsini koymalıyız buraya çok.
Ay gözlüğünü sanki ters takmış olabilir misin?
Yok.
Ha, düz mü taktın? Öyle mi onun modeli?
Ne? Hı hı.
Değişik olmuş.
Biraz pis pis sıkayım ya. Canım.
Sık bakalım ya. Ya çok komiksin ya.
Niye yazılıyorum biliyor musun?
Niye?
Çünkü tatile gideceğiz ya.
Evet.
Ondan ısınıyoruz. Ama bu biraz ses gelmiyor sandım.
Gelmiyor mu sandın?
Hı hı, bitti ama bu. Biraz çok az geliyor. Çok.
Biz hepimiz mi tatile gidiyoruz?
Hı hı.
Ne zaman?
Ama akşam.
Akşam gidiyoruz.
Şimdi ama.
Şimdi mi gidiyoruz?
Beşik, hı hı. Önce Beşiktaş'a gideceğiz. Sonra da gideceğiz sahile.
Ha, önce Beşiktaş'a gideceğiz.
Beşiktaş var ya, Ümit Beşiktaş'a gidiyor.
En büyük Beşiktaş'a gidiyoruz.
Hı hı.
Beşiktaş'ın hareketini yap bakayım.
Ümit Beşiktaş. Sasa da oluyor, sasa da oluyor.
Kata go go go.
Saçlarımı uzatayım bir de. Tamam.
Ay kartal pençesi nasıl yapıyordun?
Tata da.
Böyle yapıyordun ya, nasıl yapıyordun?
Maşı. Aa bak maşanın şeyi tocaya.
Koca ayı mı?
Hı hı. Yumuşacık zaten bu.
Ay çok güzelmiş ya.
Bak yumuşacık.
Evet anneciğim ya.
Ama maşayı anneanne de.
Şey mi?
Ha, onu anneannen de mi unuttun?
Hı hı. Bir de alıyorum.
Sonra alırsın.
Sen al bunu oyna.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de mama yapayım. Yani benim şeyim, mamam şeyim.
Aa, nereye gittin?
Aa, ben yapmışım. Ben yapmışım ana, ana, ab. Şey, mama alayım hemen tabak. Bu tabaklar çok değişik bir şey.
Hmm.
Aa, tola düştü.
Aa, düşürdün. Bence orada yap.
Ne?
Orada yapabilirsin.
Bence de. Bence de yapalım ya. Ben yaptım zaten çorba. Çorba oldu. Aa!
Kime çorba hazırlıyorsun?
Ço- yerle çorbası yaptım.
Kime?
O şey benim miydi bu?
Bilmem.
Aa, düşürmüş oraya. Onu unuttum.
Aa,
Unutmuşum ben. Bu seninmiş. Dur ben sana bıçağımı da ben alayım ondan sonra. Ben sana vereceğim, dur. Al.
teşekkür ederim.
Sana, aa, sana tabak geldi. Ben dur ben tabak almaya gideyim.
Hayır hayır, ben istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Benim karnım tok ya. Ben yolculukta sevmiyorum e, çok yemek yemeyi.
E,
Midem bulanıyor yoksa.
yediniz mi? İyi miydin? Niye mi yediniz?
Şimdi yola çıkacağız ya, tatile gidiyoruz.
Ne yediniz? Ne yediniz?
Ben poğaça yedim ya. Çay içtim, bir de poğaça yedim.
Ama ama niye söylemedin hamburger?
Hamburger yemek istemedim ya.
O zaman biz yeriz hamburger.
Tamam, sen yersin o zaman.
Benim açık. Hadi gel biz. Na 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 na. Aa, tamam var. Onu da alayım, dans ederim. Na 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 na.
Ay, iyi misiniz?
Böyle yatıyorduk.
Neyse, ben gidiyorum hanımefendi. Görüşürüz.
Niye?
Kendinize iyi bakın.
Niye gidiyorsunuz?
Şimdi tatile gideceğiz ya, ben de gideyim çantamı hazırlayayım, olur mu?
Hmm, ben hazırladım.
Peki, öpüyorum seni. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Ben sen de.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.